Evet. Şimdi merhaba herkese. Bugün Balat'a gideceğiz. Tabii Mustafa'yı bekliyorum. Yine geç kaldı. Yine beni bekletiyor. Allah razı olsun. Yanlış taraftan çıktığım için tekrardan diğer tarafa yürüyorum ve Mustafa'nın olduğu taraftan gideceğim.
Vay vay vay! Yakışıklı geliyor, yakışıklı.
Bak. Şimdi Mustafa'ya kavuştuk.
Gözlüğümü alacaktım, yerim yok diye alamadım ya.
Kafan göz. Evet, şimdi karşınızda tekrardan biz. Yok amına. Sokak kaldık. Şimdi şehitlik gezmeyeceğiz herhalde yani.
Hayır. Biz buradan düz yardıracağız.
Edirne Kapı Şehitliği. Şöyle gösterelim.
Dua edelim mi?
Bilmiyorum ki dua. Bir tane dua biliyorum.
Fatiha okuyacaksın o kadar.
<laughs> Fatiha'yı karıştırıyorum ya, unuttum. Şimdi nereye gidecektik? Bir daha ismini söyle.
Kariye Camii.
Kariye Camii'ye gidecektik. Mustafa bana dün dedi ki
Orası aslında hem cami hem kilise, ikisi bir arada.
başörtü al dedi. Ben de tam evden çıktığımda aklıma geldi. Bir daha da geri dönemedim çünkü metrobüs durağındaydım. Peki dün gece beni niye uyutmadınız oyun oynarken?
Ben hiçbir şey yapmadım. Ben hatta dün oynarken full sustum. Berke'ye de kıl oldum. Ki ayrıca ben 3'te çıktım, onlar oynamaya devam etti.
Sabaha kadar oyun oynadılar. Berke'nin odasıyla da benim odam dip dibe olduğu için bağırdıkları için
Onlar oynamaya devam. Onlar PUBG oynuyordu. Kesin PUBG'de heyecanlandılar.
en sonunda vurdum duvara, dedim ki sus artık. <laughs> Uyumam lazım.
Şimdi hala oynuyorlar. O surdan çıkınca Edirne'ye yol aldığı için yolun adı da Edirne Kapı. Kapının adı yani Edirne Kapı. Surların kapısına. Anladın mı? Birçok çıkış olduğu için o çıkışın adı da Edirne Kapı oluyor.
Evet, TYT'de artı bir net. Herkese. <laughs> Evet, mezarlıklarını şimdi görüyoruz. Mustafa da Fatiha okuyor. İman boy.
Amin. Bir tesbihimi çıkarayım, bir de zikir.
<laughs> Allah'ım sen bizi çarpma ya Rabbim, kandil kandil.
Niye çarpılalım oğlum? Dua okudum, tesbih. Evet oradan bak.
Az önce yokuş çıkıyorduk ve kızın biri işte şey dedi.
Doğru. Allah sizi ayırmasın.
Allah sizi ayırmasın dedi.
Allah sizi birbirinizden ayırmasın.
Para istedi. Ben dedim ki biz zaten
Ya belki ayırmasın derken, belki ayırmasın derken dostluğunuz bozulmasın manasında dedi.
birlikte değiliz, ayrıyız. Hayır abi. Ya aynen aynen kesin. <laughs> Sonra kız diyor ki Allah sizi ayırsın. Sal kanka ya. Olmayan bir şey nasıl ayırabilir? Burası Kariye mi?
Tarihe gidiyoruz ha.
İlber hocamız öyle dediği için.
İlber Hoca demeden önce ben gitmiştim bu arada.
Aa evet, Kariye sokağı yazıyor. Kariye Bostanı. Doğru.
İlber Hoca yokken ben biliyordum buraları.
Şöyle.
Eren'im hatırlar.
Eren bu videoyu izlemeyecek ya.
Olsun.
Evet, şimdi Kariye Camisi'ne geldik. <laughs> Çok komik ya.
İngilizce konuşması.
<laughs> Tamam. Utanıyorum ama böyle herkese çekmiyorum.
Yo. Kimse ne diyebilir? Herkes vlog çekiyor.
Kariye Camii ve biz. Dress kodumuz böyle.
Burası ne zaman yapılmış biliyor musun?
Bende örtü yok. Ne zaman yapılmış?
1321.
Yuh.
Kiliseydi ya.
Ha. Ben kilise tarafına girebiliyor muyum?
Kilise cami bir arada ikisi de. Bak şöyle içerisi cami ama duvarlarda full İsa var.
Ha. Evet.
Yok tamam sen orayı çekiyorsun tamam. Bak gel içi böyle.
Kariye Camii.
Bak şöyle şeyler var.
Benim başörtüm olmadığı için giremiyoruz.
Bak görüyor musun?
Gördüm. Güzelmiş.
Dedim.
Şimdi sokakları gezeceğiz galiba, öyle bir şey.
Aynen aşağıya doğru Balat'a doğru gidiyoruz.
Bugün yürüme challenge. Bir 50 bin adım atarız diye düşünmekte.
Yok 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 yok. O kadar uçma da max 20. Çıkmıyoruz yokuş aşağı ineceğiz, yardıracağız. Sen niye gülüyorsun ya? Gülecek bir şey yok ki. Tıraşım nasıl olmuş?
Bakayım. Olmadı.
Hayır o değil bu.
Ha, olmamış gibi.
Niye?
Olmamış gibi Mustafa. Yani olmamış gibiden kastım şey.
Saçımı kestirmedi ki sakalımı kestirdi.
Ha, hayır öyle demiyorum. Hani sanki tıraş olmamışsın gibi. Hani normal uzunluğundaymış gibi geldi. Öyle yani, öyle bir şey.
Yok lan çok uzundu. Bugün kestirmeden gelseydim yemin ediyorum şey gibiydim.
Yani burada yabancılık çekmezdi. Onu demek istedim. Bu renkli sokak zıkkımına denk geldik.
Nasıl çektim?
Heh. Şimdi şöyle çok kalabalık. Hava çok iyi bu arada. Tam gezilecek bir gün seçmişim.
Neyi seçmişsin?
Gezilecek bir gün.
Ha evet hava çok iyi.
Ondan sonra yani şu şekil geziyorum şu an, kabanı çıkardım.
Kabanın nerede? Oo, oğlum ben bir an sana vermedim sandım. Sağda.
Şu an Seda Gazozcusu'na gidiyoruz. Bakacağız. Böyle.
Çek öyle manzara.
Çek. Bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek.
Aa turşucu da burada bir gün.
Ha?
Turşucu da burada bak.
Turşu mu yiyeceğiz?
Ben yemem. Ama turşu suyu falan seversen.
Ben de yemem. Geldik ama çok sıra var.
Bir de bardakla veriyorlar pipetle gazozu.
Niye?
Yani adamın şovu o.
Evet, gazozcunun sırasını beklememek için yürüyoruz. Çok...
Begüm. Seni çekiyorum.
Hello. <laughs> Hi. Ya. Ben bir yandan fotoğraf da çekiyorum. <laughs> Çok komik. Ne? Hello. <laughs> Hi. Mumcu bulduk bir tane. Manzaraya bakın. İyi.
Bir de bana bakın.
Kilise. Elhamdülillah.
Allah'ım ya.
Başladı. Burası Sveti Kilisesi. Stefan Sveti.
Evet. Şöyle çekelim.
Ben unutmam. Allah'ım sen beni affet.
Kandil kandil.
Buyurun Tanrı'nın
Çok güzel. Bayağı iyi bu arada, şu ışığa bakın. Müthiş bir atmosfer. Mustafa. Çok iyi.
Hocam. Hocam faul hocam.
Şaka mı?
<clears throat> Ne şaka mı?
Çok güzel. Arkadaşlar ben bir şeye aşık oldum.
Yok hocam, o kadar değil.
Bugün
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
sanki çok yakışıklı. Benden yakışıklı. Cuma'ya git desek gitmez.
Ya benim cumada ne işim var zaten?
Yo benim büyük anneannem gidiyor. Pide dağıtıyorlar diye gidiyor.
Ama bakın abi. Çok iyi. Aşırı iyi. Evet, şimdi iniyoruz. Çok iyi bir.
Ya orada ben bir 20 lira atardım da.
Sus. Atsaydın.
Bir kere ben.
Ben sana dedim.
Beni şöyle komik videomu çek ya.
Manyak tesbih çekiyor kilisede.
Allah.
Tesbih çekiyor şaka gibi. Çok iyi bir kilise ya. Bu arada bir şey değil mi?
Şey.
Taksim'dekinden daha güzel bence.
Evet dur amin. Dua edelim. Gel lan günahlarımızdan arınacağız. Gel lan.
Nasıl gülmeyeceğim? Bizi kovacaklar yoksa. Tamam yeter, ne ettin oğlum? Burada normal dua etmiyorsun değil mi sen?
Amin. Ne İngilizce mi dua edeceğim? Türkçe dua ettim oğlum işte. God, I believe you.
God.
Allah deme diyor ya. C'siz oluyor.
Tanrı bizi kutsasın mı diyelim? Nasıl deniyor?
Tanrı seni cennetine istediğini de Tanrı seni kutsasın. Tanrı seni affetsin.
İngilizce söyle bunu.
God you cuts. Kutsasın ne demek ya?
Ne bileyim oğlum ben.
Cuts. Meryem Ana.
Bu Meryem'miş.
Şu da İsa Baba. Ama babası yok ona göre yani.
Hocam önemli.
Mustafa düğününü burada yapacakmış.
Hayır tövbe haşa.
Ben onay verdim.
Hayır tövbe.
<laughs> Çok iyi abi, çok iyi.
Düğün bize ters la.
Çok iyi.
Ben imam nikah kıyacağım. O kadar. Başka demiyorum. Hiçbir şey yokmuş.
Manyak ya. Saçma salak şey.
Oğlum açılmıyor mu lan bu?
Ya yapmasana oğlum, kopuracaksın.
Aa bak bak bak. Abicim beni bir bırak! Burada açayım mı?
Yapma Mustafa.
Allah'ımı açarım.
Hayır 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 hayır. Gidiyoruz gidiyoruz. Hadi bunu bırakma. Hadi hadi yallah.
Bak şurada da kapı var görüyor musun? Şöyle böyle.
Tamam hadi gidelim. İsa bizi kutsayacak yakında. Mustafa'yı çekiyorum.
Çeke çeke bir hal oldu. Bas. Aferin. Evet. Şimdi mum yakacağız.
Burada dua mı var?
Oğlum ne duası?
Ben yok ben.
Rusça Musça bir şeyler yazıyor.
Şundan yakın.
Bundan da yapmalısın. Ne gideceğiz?
Ben mi?
O kadar çok şey gidelim ki. İsa babam beni
Amin.
Amen amen.
Bu benimki.
Bu da benimki. Burada şadırvan ne arası Mustafa? Burası kilise. <laughs> Şu şekilim. Yani çok iyiydi. Arkada da ezan okuyor. Allah bizim günahları affeyle.
Tam da vaktinde çıktık bu arada.
Abi manzaraya bak. Çok iyi ya. Böyle bir şey yok ya. Bayağı iyi. Bu karşısı ne lan acaba?
Bilmem. Bakarız konumuna. Abla bize su ver.
Evet.
Bak Fener Rum Ortodoks, tamam mı?
Ona gitmedik değil mi?
Bak biz buradaydık.
O çok uzakta.
Buradayız. Bak Fener Rum yo şurada. Tamam mı? Sonra şuradan bir tane daha kilise var.
Ona nasıl gidelim biliyor musun? Geri tramvaya döneceğiz ya, tramvaya döndüğümüzde gidelim.
Bak sonra merdivenler şurada bir yerde.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Artık annesi.
Fener Rum bura.
Hayır canım. Bu lisesi, bu kilise. Biz şu an buna gideceğiz.
Biz şu an buna gidiyoruz.
Bakın ne kadar kalabalık.
Mira
Ben buradan ayrılmam.
Özkul'un fotoğrafı var la.
Evet, bu sokaklarda şeyin fotoğrafları var hep. Aşırı kalabalık.
Buraya gece geldi.
Ha, gece sonra bize.
Yok la şuradan.
İncir Ağacı kahvesiymiş burası. Fotoğrafını çeksene şuralara.
Bunlar.
Çok iyi ya. Düşeceğim ama. Yürüyemiyoruz. Adam kalabalık. Mustafa. Say cheese. Deha'nın çekildiği evmiş.
Dur şöyle.
Evet, şimdi Deha'daki evi geçtik. Şu arkamızda şu an Deha'daki çekilen ev var. Hocanın evi. Nereye geldik Patrik?
Meryem Ana Rum Kilisesi.
Hayır, Meryem Ana bir de şey var burada. Arkamızda Sen Ağlama İstanbul'un çekimi var.
Sanki çok İlk defa duydum.
Ben de izlemiyorum ki yani. Şuradaki şeyden okudum ben de.
Adını ilk defa duydum.
Bak şuraya bak. Çok iyi.
Müthiş bir bilgiyle geldim. Mustafa hiç Cennet Mahallesi'ni izlememiş.
Çünkü çingen.
Bir insan nasıl Cennet Mahallesi izlemez abi?
Çingenin güzelleştirmesi yapıyorlar. Ben onun neyini izleyeyim?
Aynen. Aynen. Evet, her şey var bakın, her şey.
Ben aldım.
Ama dolu kadehi ters tut yok.
Ben bilim hangisini aldım? Ahmet Kaya ha.
Çabuk göster. Evet.
Yaklaşık bir saattir.
Bir saat beklemedik bu arada.
<clears throat> Yok hayır, toplam.
Ha.
Bir saattir buradayız. Yemeklerimizi yeni yiyebiliyoruz.
Abi çok utanıyorum.
Ne yiyorduk biz? Bir şey Alfredo. Penne.
Evet.
Penne. Penne.
Evet.
Fettuccine değil bu, penne.
Tamam.
Çok az geldi bence. Bundan bir 4 tabak beni doyurur. Şimdi ekmek banacağım var ya, of. Hem de baget ekmeği ama. Çıtır çıtır.
Şimdi biz Yaser'i bekliyoruz. Yaser bizi arabayla gelip alacak.
Ya şu benim özel şoförüm oluyor da kendisi. Aradım dedim gel yorulduk bizi eve götür.
O sırada da şeyleri geziyoruz işte böyle sokakları. Şimdi yürüyoruz şeye.
Merdivenlere.
Merdivenlere de hani şey için değil. Yaser'i beklerken vakit geçsin diye yürüyoruz tamamen.
Ha, aynen, yoksa yani biz gezdik. Buraların yerlisi olduk.
Artık hakikaten yerlisi olduk.
Oğlum hala dolu ya bu merdivenler hala.
Ne varmış? Orada anne mi?
Annen mi?
Kim oluyor da benim anneme söyle söylüyor ya? Kimse benim annem hakkında konuşamaz.
Ayna mı? Annemin burada ne işi var?
Orada annem mi vardı?
Hayır, ayna mı var dedim ya. Anne ne Mustafa ya?
<laughs>
Annemin burada ne işi var?
Bilmem be. Kadın gelemez mi? Allah Allah.
Ya gelir de ya evde o şu an o dinleniyor. Çok uzak.
Burası hala kalabalık. Aa.
Şurayı çek.
Döneyim.
Sıkın.
Değil.
Tekrardan biz
Ama bu sefer düzgün bir şekilde çekiyor.
görüntü kalitesini beğenmediğimiz için.
Alıyor lan, seni alıyor.